Selamlar hepinize, tekrardan merhabalar. Bugün sizinle birlikte Epic Games'in yakın bir zamanda ücretsiz verdiği olan Sable'ı deniyoruz. Hadi bakalım. Evet, bundan dur. İkinci. Her zaman ikiden başlarım. Çünkü iki uğurlu sayımdır. Bakalım nasıl bir oyun. Yani macera tam temalı bir oyun diyebiliyorum. Birazcık baktım yani. Hadi bakalım. Evet, kuş hala susmuyor. De hocam. Biraz teması garip ha. Hafif çizgi tarzı. Ne oluyor lan? Bu biz miyiz? Sanırsam. Oğlum sessiz ol. Bekle, ben şu yan odaya koyup geliyorum. Heh. Vay be, tam şansa bak. Tam ben geldim, oyun başladı. Birazcık kasıyor sanırsam. Hadi bakalım, şimdi şuradan gideceğiz. Şuna basacağım. Kapı açılacak. Jump da nereye yapalım? Ha, şuraya tırmanabilirim. Tamamdır. Şu yanımdaki şey ne? Büyük ihtimalle o benim staminam ha. C pardon. Orada biri mi var? Vay be. Peki şimdi burası benim ne işime yaradı? Ha, şuraya atlayabilir miyim? Bu ne? Sonra ne yapmalıyım? Bana bıraksan ben şu karşıdaki yere giderim. Öyle mi yapacağız? Fall damage falan var mı? Ha, yok. Güzel. Yardır. Staminamız da var yani. Evet, mouse gene yukarıdan çıkıyor. Her zamanki gibi. Ha, bir de çift stamina şeydeki gibi. Neydi onun? Aa, çok hızlı doluyor lan stamina. Windbound vardı ya, hatırlarsınız. Birazcık hafif bir kasıyor ama şimdiden özür dilerim. Aha. Başka bizden biri daha.
Just one, just now she behind me. In her eyes, no blind writing. Tamam. Bazılarını çevirmiyorum, siz halledersiniz. Aha dur. You know you have worry about, don't you, Sable? I know. Şey biliyor musun? Sable hakkında Sable hakkında biliyor musun? Yok. Ha şey hani onun hakkında bir şeyler biliyor musun gibi bir şey, bir şey diyor sanırsam. Yani şimdilik değil. Yok. Sanırsam. I mean it. İlk olarak sen bir bisiklet sürdün. Tamam, ben hiç şey diyorum. I feel memory in my finger. Hatıraları parmağımda hissediyorum. Ne alakalı? What? Right, I told you bisiklet sürmeyi seviyor. Wonderful. Biliyorsunuz İngilizcem pek iyi değil. Sadece cevap kısımlarını okuyacağım. Remember, I think just watching the sand. Look at her. And you and you can save. Sen şey yapabilirsin. Take a breath. Bir nefes al. Sanırsam ben hazırım. Hadi başlayalım. Hilal. Ay Hilal. Ne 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 ne. Andris. Hilal. Şey anlamadım. <laughs> O kadar okuyorum ama bir bok anlamıyorum. Jadi şey e, Jadi şey yani Jadi bir şey demiş. Şurayı çeviremedim. But I stay quiet. Ama sessiz olacağım. After that hata olan şey nedir ki? Hmm. Burayı da konuşacağız. Gliding mi? Sliding. Teşekkürler. Q mu? Ha, görevleri. Ha, bir nevi pusula. Güzel. Hocam merhaba. Sen kimsin? Hilal misin sen? Hocam o neydi lan? Sen Hilal'sin. Gliding Stone, uçan taş. Take this time wonder. Hı hı. Teşekkürler.
Uçan taştan ne hissediyorsun? Ee, yine bir şey. On elektrik. Elektrik diyeceğim. <laughs> Haklısın. Birazcık şey açıklanamaz gibi bir şey. Sonuçta Offense'ın açıklanamaz mıydı? Hmm. Tamamdır, kanyona gideceğiz. Hilal durdurmaya çalıştı. Tamamdır. Cadi'nin cümlelerinde Hilal'in Hilal ve şeyi gör diyordu. Diris'i. Diris kim şimdi? Oha. Evet arkadaşlar, kız, kız mı artık erkek mi tam bilmiyorum. Ama yani seslendirmenden dolayı yola çıkacağım. Sanırsam hanım ablamız bir tırmanıcı. Hop. Bala. Burada kimse. Alo, kimse var mı? Heh. Bremen. Sen Dris misin? Dris can be managed perhaps extra benefit. Ekstra şeyler ne? Çeviremedim. What is the name beyond I wondered? Adı nedir? Umarım ben yok. Ben götümden uyduruyorum ya. Beni boş verin ya. Siz kendiniz çevirin. Sable R hello. Merhaba. Jadi beni seni konu konuşmam için gönderdi. Yani seninle konuşmam için gönderdi. Did she? Ne hakkında? Şeyleri açıkladı. Your, benim senin bisikletin mi? Güzel haber. Your bike, yes of course. Bana bisiklet verecek deme. Unuttun mu? Ne? Ne? <laughs> Hayır, ne unutması? <laughs> Böyle bir şey demiştir büyük ihtimalle. Hı hı. Ee, bir şey mi? Evet, kesinlikle. Bence de lazım çünkü hiçbir şey bilmediğim bir şeye dalmak istemiyorum. Zamanında bir kere yaptım. Bir daha yapmam. Bununla mı gideceğim? Oo, hadi test. Hadi, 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 hadi. Test, tamam. Hadi we have to go. Tamam, gidiyorum. Really? Tamamdır. Don't lose your bike. Bisikleti kaybetme. <laughs> Nasıl bir şey bu? Space ne? Çok garip bir sistem. Tamam, doğru gidiyorum.
Geri mi döneceğim? O şey hareketi de sadece ben yapardım ya. Çok garip bir teması var ya. Güzelmiş aslında ha. Onun avradım nasıl oldu lan? Hop tamam. Hocam güzel çalışıyor. Ateş derken? Birazcık. Sanırsam iyisin. Bunu sürmek tehlikeli mi? Ee, kesin tehlikeli. Daha bitmemiş. <laughs> Alright, tamam. Gidelim de söyleyelim. Hı hı. Çok şey teması var. Bak mesela şurada bir şey var diyor. Heh, buna bin diyor. Buna bin. Sonra ne yapacağım? Şimdi bir dakika. Bisiklet burada. Ha, görev mi alacağım direkt? Ya da direkt şeyle mi konuşacağım? Konuşacağım. Şu Hilal denen kişiyle mi? Bir gideyim bakayım. Şuradan tırmanabilir miyim lan? Öyle bir özellik var mı? Ona ne avradını? Oh, ama atlıyor işte, o da var. Hop. Güzelmiş lan. Her yere tırmanma özelliğini sevdim. Buradan da çıkarsan yuh derim. Zaten o kadar çıksaydı ben de yuh derdim cidden. Ama şurada merdiven varmış böyle, oraya gidebilirsin. Merdiveni kullan direkt. Biraz insancıl yöntemleri deneyelim. Hilal! O kardeş. Yok, sen Hilal miydin? Hah. Ne yapacağım şimdi? Motorumu gösteriyor. Tamamdır. Bu ne? Ha güzel. Para. Loot. Mükemmel. Şimdi hocam ne yapmam lazım? Hiçbir fikrim yok. Etrafı araştıracağım. Şu teyzeyle konuşacağım. Teyze. To you. Hiçbir şey anlamadım. Şu ne?
Bu ne oğlum? Şimdi hocam ne yapmam lazım ben bilmiyorum. Tab, Caps, C T R L, Shift, E, C, V. Bir gezeyim bakalım. Şu kanyona doğru bir gidelim lan. Kanyonu diyordu ya en son. Gidelim bakalım ne olacak. Merak ettim. Ananı avradım, ne oluyor hocam? Ha bak orada da bir köy var. Sanırsam oraya gitmem gerektiğini söylemişti. Anlamadım ama biliyorsunuz A eksi yedi İngilizcem olduğu için. Hocam ne oluyor? Vallahi bir şeyde patlayacağız ama korkuyorum yani. Neden o stay modu var hiçbir fikrim yok ama büyük ihtimalle bir silah gibi bir şey gelecek bize. Çatış diyecek. De buranın çıkışı nerede? Bu ne lan orada? Uçan bir şey var. Neyse şuradan tırmanırız artık. Tamamdır, hadi bakalım. Baya garip bir yere geldik. De buraya tırmanabilir misin canım? Heh, vallahi var ya Spider-Man gibi ha. He. Hı, anam. Ee, dur. Buradan tırmanması daha zor. Şuradan tırman. Yani. <laughs> Direkt basic yani. Oradan çıkamıyor musun? Tamam, diğer taraftan çık. Atlama mı var orada? Hop! Tut kız. Aferin. Çık çık çık. Güzel. Oradan çıkamazsın sen. Şuradan çık. Bir ses duyuyorum. Heh, bak bulmaca. Bu ne hocam? Şimdi buraya girdiğimizde ne olacak? Ne var daha doğrusu? Ananı avradını. Yani düşünmeliydim bunu. Bir saniyede boşluğuma geldi. Dedim yardırayım bir şey olmaz dedim. He he belki. Bir şey olmaz.
Bu ne hocam? Mabete geldik. Bir şey mi alacağım buradan? Restoran. Yes and you know. I'm ready Rohana know me and I know myself. Ruhana'nın beni bilmesine hazırım ve kendimi bilmeye hazırım. I feel scared place. Buradan korkuyorum gibi bir şeyim. Bir adım at. Hah, taşı mı koyacaksın? Aa, taş renk değiştirmiş lan. Özellik falan mı veriyor? Ne oluyor lan? Kılıç mı? Kılıca mı dönüşecek lan? Düşünsene öyle bir taşmış aslında. Taşa parçalar ekleniyor, kılıç oluyor, ondan sonra zipline gibi bir şey oluyor. Ananı avradını. Yok lan, bize bir şey oluyor. Aman aman, nereye geldik? Tak. Ne oldu şimdi? Bayıldık. Ehe. Sanki parti vermiş. Ananı dur. Ananı avradını, teknoloji. Kadim teknoloji. Ne oldu hocam? Taş elimizde. Yani. Oo. Anlıyorum. Malzar olduk beyler. <laughs> Peki ne kadar böyle duruyoruz? Yere inene kadar mı? Hmm. Ben buraya geldim. Buradan yukarı çıkabilir miyim? Hmm. Heh, tamamdır. Güzel. Yukarı çıkmak için de kullanılabiliyormuş. Güzelmiş lan, ben beğendim oyunu. İyi, hadi. Ve öyle hızlı da inmiyor ha, yavaş yavaş. Güzel bir yavaşlıkta yani.
Bak mesela buradan bir kapıya kadar gidebilir miyim? O kadar da değil ama güzel. Yine buraya kadar gelebildim. Buradan direkt şunun yanına gidelim. Mükemmel bir özellik ya. Ama mouse'la dönememek o çok kötü ya. Mesela böyle bıraktığımda dönebiliyor muyum? Dönebiliyorum. Ha bak, döndüğün yere gittiği için. Başka neresi var? Bir de şuraya gidelim. Let's go. Güzel ya, araştırma oyunu. Ben çok severim bunları. Böyle araştırma, araştırma bir şey yapacağız. Oradan bulacağız, bur-, buradan bulacağız. Macera oyunu, araştırma oyunu değil de. Benim Türkçeme bakmayın siz. Buradan düşsem patlar mı lan bu? O ne lan orada? O ne, o ne, o patlamadı da bana, ben yamuldum. Bu ne? Uçak gibi bir şey mi bu? İçi, bu, içinde bir şey var mı? Bak bak. Şuraya gidelim bakalım. Şuradan da tırmanırız. Hoppala. Şöyle yapalım. Bence bu yirmi dakika yeter yani. Save sistemi falan var mı? Aa, dur lan. Hii, ben salak gibi gidiyorum. Map var mı? Ben buradayım. Buraya gitmem lazım. Her şey varmış lan bu oyunda. Envanterde bir bu var. Bir de compass var. Tamamdır. Bike parts. Aa! Oo, güzel. Biz bayağı bir gelişeceğiz yani desenize. Tamam. Şöyle yapalım o zaman. Ben burada bitireyim. Hatta bakayım save sistemi falan var mı? Yok mu? Direkt çıkıyor muyuz? Tamam o zaman. Bu oyunluk o kadar. Sable. Güzel bir oyun. Eğer beğenirseniz devamı gelir. Hadi görüşürüz. Belki kaçar. Belki kaçamar. Dur bekle. Heh, şimdi kaçar. Hadi bay.